Evet gençler, yirmi üçüncü testimiz bitki örtüsü ile ilgili hasat zamanı soru bankamızdaki sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. İlk soru, haritada numaralı yerler var ve soru şöyle. Buna göre araştırmacının gözlem yaptığı saha haritada numaralandırılan alanların hangisinde yer alır? Bir araştırmacı gözlem yaptığı sahada ormanların tahribi ile oluşan üves, üves, fındık, orman gülü gibi kışın genelde yapraklarını döken orman altı bitki örtüsüne yani psödomaki, yalancı makilere rastlamıştır. Yalancı maki nedir? Karadeniz iklim bölgesinde ormanların tahribiyle oluşan orman altı bitki örtüsüdür. Bunların en meşhuru, ben bakın hani öncülde yazmamışım, fındıktır. Bak, fındığı gördüğün an demek ki fındık bir ağaç değilmiş. De ki o bir psödomakidir. Len yalancı maki. Heh, o yani fındık. Evet. Peki geçiyorum. Bak maki falan filan denince hemen yani ha, maki de gerçi bahsetmemişiz de hani bir numara diye anlam onu diyecektim. Neyse. Bir dağ yamacı boyunca sıfır metreden itibaren geniş yapraklı ormanlar, karışık yapraklı ormanlar, iğne yapraklı ormanlar, nokta yanlış olmuş. Çayırlar şeklinde bitkilerin kuşaklara ayrıldığı görülür. Peki bu dağ aşağıdakilerden hangisidir? Bak dikkat. En başlangıcı çok önemli. En başlangıcında ne var? Geniş yapraklı ormanlar var. Ve unutma, geniş yapraklı ormanlar sürekli yağış olan yerlerde ancak deniz kıyısından başlar. Yani orman alt sınırını belirleyen faktör yıl boyunca yağış alıp almamasıdır. Ben sana daha böyle ayrıntılı söyleyeyim madem. Cevap A seçeneği ama hani şu orman alt sınırının olayını bir halledelim şimdi. Dikkat. Dikkat. Ağaçların yağış isteğini o bölgenin sıcaklığı belirler. Ne kadar çok sıcak o kadar çok yağış olması gerekir. Ve dikkat. Yüksek yerler çok yağış alır, alçak yerler az yağış alır. Peki hocam, peki hocam alçak olduğu halde yani alçak yerleri bile çok yağış alan bir yer yok mu ülkemizde? Var. İşte Karadeniz kıyıları arkadaşlar alçak yerlerde bile çok yağış aldığı için ormanlar sıfır metreden denize itibaren başlar. Mesela Akdeniz'de deniz ile sekiz yüz metre yükseltiye kadar sen orman göremezsin. Tek tük ağaç vardır ama bitki örtüsü makidir. Neden? Çünkü alçak yerler az yağışlıdır. Az yağış aldığı için orman yetişemez. Bak orman olamaz. Ağaç olabilir tek tük, tamam mı? Peki hocam İç Anadolu bölgesinde durum nasıl? bin metre yükseltiye çıkıncaya kadar sen orman göremezsin. Ancak bozkırlar, bozkırların içerisinde böyle küçük küçük e, ağaç kümeleri görebilirsin. Orman değil ama. Neden? Çünkü alçak yerler çok yağışlı değil, az yağışlı. Az yağışlı olduğu için orman yetişemiyor. Peki Karadeniz hem yüksek yerler hem alçak yerler çok yağışlı. Onun için orman alt sınırı en alçak Karadeniz'de. Yani sıfırdan başlıyor. Mantığını kullan.
Bak pratik falan ya ben sana mantığını anlatıyorum, tamam mı? E peki hocam orman alt sınırını anladım ben. Demek ki geniş yapraklı ormanların sıfır metreden başladığı tek iklim bölgesi var. O da nedir? Kaçkar Dağları. Şimdi bak Kaçkar Dağları olur. Yıldız Dağları da olur bak. Ormanın alt sınırına baktığımızda. Çünkü Yıldız Dağları da Karadeniz kıyılarında. Yıldız Dağları'nda da her mevsim yağış var. Dolayısıyla, dolayısıyla alçak yerlerde geniş yapraklı ormanlar görülür. Şimdi Bolkar Dağları nerede kardeşim? Mersin'in soyadı neydi? Bolkar. Gitti. Ancak sekiz yüz metreden sonra görebilirsin. Ağrı Dağı'nda ancak iki binden sonra orman görebilirsin. Bozdağlar'da, Aydın'da yani işte kaç metreden itibaren görebilirsin? Yine sekiz yüz metre falan diyebiliriz. Tamam mı? sekiz yüz metreden sonra orman görebilirsin. Yani gitti bunlar. Şimdi cevabımızın Kaçkar ya da Yıldız olması lazım. Devam et. Karışık yapraklı ormanlar diyor. Yani hem iğne yapraklı ağaçlar hem de geniş yapraklı ağaçlar olacak. Biraz daha yüksel diyor. Bunlar hepsi virgül olacak. Allah beni affetsin. İğne yapraklı ormanlar. Dikkat. Şimdi iğne yapraklı ormanları görebilmen için senin şöyle kafadan bir bin beş yüz metreye geçmen lazım. Tamam mı? Peki Yıldız Dağları'nın yükseltisi kaç? bin metre. Gitti bak, elendi. Hatta daha net bir eleme yap. Nedir o? Çayırları görmen için kafadan bir iki bin metreye geçmen lazım Türkiye'de, tamam mı? Bak çayırlar. iki bin metreye geçmen lazım. Yıldız Dağları bin. Bak artık yok oldu. Dolayısıyla cevap net bir şekilde Adana oldu. Diyorum ve devam ediyorum. Türkiye'de iklim çeşitliliğinin fazla olması doğal bitki örtüsü çeşitliliğini de etkilemiştir. Buna göre Türkiye'de aşağıdaki doğal bitki örtülerinden hangilerine rastlanır? Hmm, bak. Tropikal yağmur ormanları ekvator çevresinde, bizde asla, bak şu görsel. Kaktüsler çöllerde, bizde hayır. Tunduralar kutba yakın yerlerde, bakın şu görsel, bizde hayır. Peki hocam savanlar Afrika'da, bak zebra mebra var mı Türkiye'de? Hayvanat bahçesinde var diyormuş. Hayır, doğal yaşam alanında yok. Yani savan iklimi, savan bitki örtüsü. Bizimle alakası yok. Ama çayırlar dünyanın yüksek yerlerinde, bizim ülkemizin de yüksek yerlerinde görülür. Cevabında D seçeneği olur. Bu tarz hiç soru görmedim ben. iki bin on yılına kadar bütün soruları yazdım biliyorsunuz. Söyledim yani bunu daha önce. Ve hani hocam neden yazıyorsunuz? Yani daha net görmek için. Yani Ö S Y M'nin tarzını daha iyi yakalamak için bunu yaptım. Tamam mı? Peki. Bu tarz soru görmedim. Türkiye'de iki bin beş yüz bitki türü var. Buna göre yukarıdakilerden hangileri ülkemizde bitki çeşidinin çok olmasında etkilidir? Neden Türkiye'de bitki çeşitliliği fazla? Bak yüz ölçümünün bitki örtüsünün az ya da çok olmasıyla hiçbir ilgisi yok. Bunu ne yapman lazım? Elemen lazım. Tamam mı? Elemen lazım. Peki başka? Başka? Nerede o? Hı.
Yakın jeolojik zamanda oluşmuş olması, yakın jeolojik zamanda oluştuğu halde arazimiz düz ise bizim, değil mi? Oralarda sen bitki çeşitliliğinin fazla olmadığını görürsün. Ama bu cümle biraz böyle bende bir soru işareti oluşturdu. Çünkü yakın zamanda oluşan yerler engebeli yüksek yerlerdir. Yükselti de yer şekillerinin engebeli olmasına vesile olur. Onun için bu soruda bir değişme yapsak iyi olacak, tamam mı? Fakat yer şekillerinin engebeli olması ve iklimin çeşitli olması iki ve dört tartışmasız bitki çeşitliliğinin fazla olmasına etkili. Şurada ise bence bu cümleyi değiştirelim, tamam mı arkadaşlar? Kitabın yeni baskısında değiştirelim. Yapacak bir şey yok. Evet, yirmi üçüncü test, dördüncü soru. Demek istediğimi anladın değil mi? Bak bu da olabilir çünkü. Yakın jeolojik zamanda oluşmuş olan yerler genelde yüksek yerlerdir. Yüksel, yüksek yerlerde soğuğu seven bitkiler, alçak yerlerde sıcağı seven bitkiler. Yani bir ve iki biraz benzeşiyor. Onun için bence şu bir numaralı cümleyi değiştirelim diyorum. Mantığını anladın, kafan karışmadı inşallah. Evet, sıkıntıyı şimdi fark ettim. Devam ediyoruz. Evet, arada böyle olacak arkadaşlar. Onları da e, tespit edeceğiz. Hatalarımız varsa düzelteceğiz. Yukarıdaki bitki kent eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır? Hangileri yanlıştır? Bak dikkat. Ladin ağacı arkadaşlar Karadeniz'in klimaks ağacıdır. Böyle iğne yapraklı yüksek yerlerde görülen. Klimaks ne hocam? O iklimi en iyi tanıtan demek. Rize'de hangi iklim var? Karadeniz iklimi var. Dolayısıyla Rize ladin olur. Peki kızılçamlar sıcağı seven ağaçlardır. Sıcağı seven ağaçlar olduğu için Akdeniz iklim bölgesinde yaygın. Zaten kızılçamların tahribi ile birlikte biliyorsun makiler meydana geldi. Kars'ta kızılçam hiç mantıklı değil. Gitti. Peki Aydın'da sarıçam. Sarıçamlar soğuğa karşı dayanıklı. Onun için yüksek yerlerde, yani Kars'ta sarı, sarıçam, Aydın'da kızılçam olması lazım. Konya'da geven. Geven bir bozkır bitki örtüsüdür ve doğrudur. Bize yanlışları sorduğu için iki ve üç cevabımız da Ceyhan olur. Tamam mı gençler? Peki devam ki. Bitki türleri temel özelliklerine göre ağaç, çalı ve ot formasyonu olarak sınıflandırılır. Aşağıdakilerden hangisi çalı formasyonu içerisindedir demiş. Geven bozkır, ot formasyonu. Bak geven ot şu. Dikenli bir ottur o. İç bölgelerde çok e, yaygın şekilde görülür. Ladin Karadeniz'in neydi arkadaşlar? Klimaks ağacıydı. Yani bu ağaç, ot değil bak. Ağaç. Ağaç formasyonu. Peki sarıçam ağaç. Adı üstünde zaten sarıçam ağaç. Dur, niye sarıçam bir daha yazıyorum ki? Ağaç yaz. Peki hocam göknar. Göknar da Karadeniz'de yaygın. Yine iğne yapraklı bir ağaç. Bakın şu kozalakları böyle mor şeklinde olan. Bunun tabii endemik olanı var biliyorsunuz. Kaz Dağları'nda. Kaz Dağı göknarı diye geçer. Tamam mı? Sonuçta ağaç bu da. Ağaç. Laden. Bak ladin, laden. Görüyor musun tuzağı? Bak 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 bak. Ladin, laden. Laden bir garik türüdür arkadaşlar. Garik. Garik. Yani çalı grubu.
Çalı. Çalı. Bak bu çalı, bu ağaç, bu zaten ağaç, bu da ağaç ama şu ot. Ot. Bize neyi sordu? Neyi sordu bize? Çalı grubunda olanı sordu. Çalı grubunda. Şu ot yani bak. Şu çiçek var ya. Ot değil pardon, çalı. Otla ağaç arasında çalı değil mi? Öyle düşün. Ağaç da demeyelim hatta, maki arası. Öyle düşün bak. Garikler otla maki arası. Öyle düşün. En meşhuru lavanta. Lavanta çiçeğini görmüşsündür işte. Gariklerin en meşhuru odur. Zakkum bir diğer önemli garik türüdür. Gariklerin diğer adı vardır. Diğer, diğer adını, diğer adı vardır. Neydi? Yazarsınız artık. <laughs> Vallahi unuttum ben de şu an. Firigana, Firigana. Heh, şimdi oldu tamam, aklıma geldi. Firigana. Evet oldu değil mi arkadaşlar? Bu soru güzel bir soru olmuş. Hemen hoca taktiği değil mi? Hatırlayamayınca yazın bakalım. Hadi bunu araştırın gelin. Bizim en önemli taklitlerdendir o. Evet. Birkaç yıl sonra ben öyle olacağım gençler. İşte hafıza zayıflayacak. Hadi öğrenin gelin bakayım. Hı? O an hatırlayamayacak hoca. İklim şartları dikkate alındığında kaç numaralı alanda bir orman yangını sonrası ormanların kendi kendini yenileyebilmesi mümkündür <laughs> demiş. Şimdi ormanların kendini yenileyebilmesi için sürekli yağış olması lazım. Türkiye'de sürekli yağış olan yerde Karadeniz bölgesidir. Hocam bu görseller mükemmel. Onun için bence S S'lerini al. Hatta bir hikaye şöyle dört beş tane kare değil mi? Yani ondan sonra bana diyorsunuz ki hocam siz sosyal medyada bazı hocaları neden kıskanıyorsunuz? Onlar sizin arkadaşınız. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Ama gidersen sen şimdi Akir Hoca'yı yetmiş ayrı karede paylaşırsan <laughs> yani niye kıskanmasın adam? Senden ötürü kıskandırma. Hadi devam. Bulundukları alanın iklim ve topografya şartlarına uyum sağlayan ve doğal ortamda yalnızca o bölgede görülen bitkilere endemik bitki adı verilir. Buna göre aşağıdaki endemik bitkilerden hangisi yanlış verilmiştir? Köyceğiz sığla ağacı, Şanlıurfa ters lale, Kaz Dağı göknarı, Muğla Datça hurması, Göller yöresi kasnak meşesi. Bak dikkat. Şimdi Köyceğiz'de tabii ki sığla ağacı var. Dünyada başka bir yerde yok. Bu olur. Doğru yani. Yeri doğru. Peki Kaz Dağı'nda köknar var. Şimdi köknar, göknar. Göknar ağacı Karadeniz'de hakim yani bayağı var. Ama sadece Kara, e, Kaz Dağları'nda görülen endemik bak. Burada tabirinde ise endemikleri özel olanlar olarak al. Tamam mı? Özel olarak al. Kedi kedidir ama pamuk bir tanedir yani öyle düşün. Oo hocam Türkçe. Hmm.
Evet. Pardon. Cevabımız buydu zaten. Doğru yani arkadaşlar. Muğla Datça hurması. Evet. Bak hurma çok ama Datça hurması sadece orada var. Peki hocam meşe Türkiye'de en yaygın ağaçtır. Fakat kasnak meşesi sadece göller yöresindedir. Başka hocam meşe türleri. Mesela Zonguldak'ta İspir meşesi var. Pardon. Istıranca meşesi var. Düzeltiyorum. Istıranca meşesi. Şimdi burada tuzak var. Onu söyleyeyim ben size. Tuzak şu. Türkiye'de bir dağ var. Adı Yıldız Dağları. Onun diğer adı var. Istıranca Dağları. Hocam o zaman ben bu Istıranca meşesini, Istıranca meşesini bakın dört numara. E, yani Yıldız Dağları'nda aramam gerekmez mi? Hayır. Bu şöyle oluyor. Şimdi bir bilim adamı o bitkinin endemik olduğunu buluyor. Dolayısıyla da bilim adamın soyadı falan kullanılıyor. Yani ön adını hatırlayamadım ama Istıranca e, oradan geliyor. Bilmem ne Profesör Istıranca oradan geliyor. Ya da Yozgat'ta İspir meşesi. Şimdi İspir bir yerin ilçesi değil mi? Erzurum'un ilçesi. O zaman Erzurum'da arayabilirsin. Bak tuzak. Hayır. Adamın soyadı İspir'miş. Adam derken yani bilim adamının. Başımızın gözümüz üstünde, tamam mı? Heh. Heh, adamın dibi hatta, tamam. Peki anlaşıldı herhalde. Devam. Evet. Dur, acele mi ettik? Akdeniz ve Ege kıyılarında makilerin tahrip edildiği alanlarda görülür. Başlıca türleri lavanta çiçeği, diken çalısı, yasemin ve fundadır. Yukarıda bazı özellikleri verilen bitki türü savan, garik, bozkır, çayır, psödomaki. Evet, şimdi inanılmaz bir görselle karşılaşacaksınız. Abo, hocam bu nedir ya? Bu ladendir yavrucuğum, tamam mı? Bu lavantadır. Ladendir, tamam mı? Sonra yok yok bu lavanta çiçeği, pardon, şu lavanta. Lavanta çiçeği. Yok ya, lavanta şu. Şu lavanta, tamam mı? Zakkum diyecektim. Düzeltiyorum. Düzeltiyorum. Kafaya taktım onu, düzelteceğim. Bak şu zakkum. Zakkum. Tamam mı? Şu lavanta. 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 Şu laden. Bakın laden. Tamam mı? Bu laden. Hocam bu, bu da defne. Hani valla bizim hanım şeye koyuyor bunu hani. <laughs> O bakliyat kapları var. Onun içinde hep bunlardan var yani. Tamam mı? Bu defne. Defne. Evet. Peki bunlar nedir hocam? Bunlar garik. Diğer adı neydi hocam? Frigana. Frigana. Evet. Evet. Bence bu sayfa çok güzeldi arkadaşlar. Şöyle bir gözünüz bayram etsin diye durdum yani. Anlatabiliyor muyum? Gözünüzü bayram etsin diye durdum. Evet. Hocam bu kadar şeyi ne zaman hazırladınız? Yazın hiç evden çıkmadım ki.
Neredeyse evden çıkmadım. Gerçek diyorum. Bak benim de çoluğum var, çocuğum var, eşim var. Ama bir şey yaptıysak en mükemmelini yapalım dedik. Olay bu arkadaşlar. Yukarıda özellikleri verilen bitki türleri sırasıyla aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arada kaşınıyorum ben. Cilt rahatsızlığım var ondan dolayı. Yani bitlendiğim için falan değil. Tamam mı? Hoca bitlenmiş ya falan demeyin. Peki baharda yeşerip yazın kuruyorsa o bozkırdır. Baharda yeş- yeşerip yazın da yeşil kalıyorsa onun adı çayırdır. Fındık üvez gibi orman altı bitki örtüsü ise onun adı psödomakidir. Allah'ım şu görsele baksana bir. Evet, bozkır, çayır, psödomaki. Bitiyor. Ders bitiyor gençler. Aşağıdaki ağaç türlerinden hangisi Türkiye ormanları içerisinde daha yüksek alanlarda yayılım gösterir? Bak hemen meşe diye sazanlama. Sana Türkiye'de en çok görülen ağacı sormuyor. Yükseklerde görülen ağacı soruyor. Tamam mı? Yükseklerde daha çok görülen. Yükseklerde daha çok görülen soğuğa karşı en dayanıklı olandır. Kızılçam sıcağı sever. Tamam mı? Karaçam soğuğu sever. İç bölgelerde ve yüksek yerlerde yaygın. Ama sarıçam soğuğu daha çok sever. Onun için mesela Kars Sarıkamış hakim bölgesi. Bunun dışında bakın şöyle Karadeniz'de değil mi? Biz bu Karadeniz'in yüksek yerlerinde görebiliriz. Doğu Anadolu'nun yüksek yerlerinde görüyoruz arkadaşlar. Bir de hani şu tayga ormanları var ya, duymuşsunuzdur belki. altmışıncı enlem Moskova'da falan Sibirya ormanları. Her taraf bembeyazdır ve ağaçlar var. Ormandır yani. Dünyanın en geniş orman kuşağıdır orası. Biliyor musunuz? Heh. İşte o ağaçlar, sarı çamlar. Dolayısıyla bakın bölgesi altmışıncı enlem olduğu için bizim ülkemizin kuzeyinde olması gerekir. Ve yüksek yerlerinde olması gerekir. Soğuk seviyor çünkü. Meşe Türkiye'de şu arkadaşlar en çok görülen ağaç. Bir zamanlar Anadolu'ya meşe denizi denirmiş. Günlük ağacı şu görseldeki yaprakları bu görsel arkadaşlar. Evet, sarıçam görüyorsunuz. Kızılçam gördünüz. Karaçam da kozalakları siyah olan. Kozalak sarı, sarıçam. Kozalak kızıl, kızılçam. Kızılçamla ilgili bir şeyler daha söylemem lazım. Ağaçlardan soruyor Ö S Y M çünkü. Kızılçamlar e, orman yangınına en müsait olan ağaçlardır. Yani orman yangını hele çıktığında yangının büyümesine çok müsait olan ağaçlardır. Onun için mesela hani maki nedir? İnsan tahribiyle oluşan maki, kızılçam ormanlarının tahribiyle oluşan bitki örtüsü ya. Yani ufacık bir şeyde yangın çıkmış mesela, öyle düşün. Dolayısıyla ağaç yetişemediği için maki yetişmiş. Yani hani ağacın özelliğinden de kaynaklı o makiler. Tamam, insan yapmış bunu ama Ağacın da özelliği var bu şekilde. Bence yeterli arkadaşlar. Günün son, son sorusu gelsin. İlkbaharda yeşerip yaz bu yeşil kalan bozkırlardan daha gür ot topluluklarına biz çayır deriz. Peki Kars, Samsun, Düzce, Karaman, Kilis. Evet, en kolay soru olmuş oldu bu. Hangisinde sen dağ çayırları görürsün? Evet, Ağrı işaretlemiş. Allah onu affetsin. Demek ki başka bir sorudan çaldık onu. Kars şurası gençler, bak şurası. Tamam mı? Ardahan burası. Erzurum şurası. Evet. Van burası. Hakkari şurası. <laughs> Tamam tamam yeter. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? Tabii ki Kars olmuş oldu. Samsun, Kilis, Düzce, Karaman, Adana niye işaretlediysek? İşte başka sorudan kalmış, anla yani. Başka sorudan kalmış. Tamam, harita başka sorudan kalmış. Evet, böylece arkadaşlar görüldüğü gibi ben tüm sorularda bol bol harita, bol bol görsel kullanıyorum. Senin görsel hafızana hitap edebilmek için. Tamam mı? Umarım faydalı olmuştur. Her gün bu şekilde soru çözümlerini tamamlay- devam edeceğiz. yetmiş beş testte tamamlayacağız. Hocam ondan sonra tatil değil mi hocam? Tatil mi hocam ondan? Tatil yok. Tatil yok. Denemeye başlayacağız. Seni asla yalnız bırakmayacağım. Heh. Hocam ben bir türlü konsantre olamıyorum. Çalış. Çalışacaksın. Ben çalışıyorsam sen de çalışacaksın. Bu kadar basit. Heh. Ama hocam yani gece de hocanın biri yayın açtı. Bir sürü insan katıldı yani. Hani ben de oradan mahrum olmamak için e, yani gecenin saat on ikisine kadar adam yayın yaptı. Yapacak bir şey yok. Ben de on ikiye kadar yayın yaptım dün. Ne yapayım yani? Sen de yapacaksın. Peki hadi şimdi şurayı kapattım.